Bugün İsrail bu konumda olmazdı. Diyorsunuz A B D e, Türkiye'nin gitti. Ama size söyleyeyim, A B D ve İsrail Esed'in gitmesinden kesinlikle ve kesinlikle karşıydılar ta dört ay önceye kadar.
Evet.
Halen e, şey Nusayra'da belki Esed bir hükümet kurar vesaire vesaire.
Evet.
Baktılar gördüler yok kesin gidecek diye artık mecbur gelecekte Türkiye'nin desteklediği bir e, parti veya bir hükümet orada iktidara gelecek.
Evet.
Yani bu nedenle A B D'nin zaten A B D seçimlerle uğraşıyordu, kendi seçimleriyle.
Son.
Dikkat edersiniz gazeteler, köşe yazarlar hep şunu yazardılar. Bu Suriye olayları A B D seçimlerinden sonra belli olacak.
Evet.
Esed'in de yüzde yüz gidecek. Hatta Esed altı ay önce gitmesi gerekiyordu. Sadece Esed'in yerine kim gelecek diye onun üzerinde bir mütabikat sağlanmaya çalışıyor. Çünkü Avrupa, A B D, İsrail korkuyor e, aşırı İslamcılar. El Nusra başta olmak üzere aşırı İslamcılar orada iktidara gelirler.
Hı hı.
Türkiye'nin de korktuğu bir noktada, nokta var idi ta beş altı ay önce, şimdi yok. P Y D gibi bir sürü unsurlar e, gelecek rejimde güç bularlar.
Evet.
Ama şimdi gelecek rejimin dizaynı üzerinde iki taraf bir anlaşmaya varıp öyle Esed'i de gönderecekler yani.
Evet. Son üç dört dakikaya girdik. Son sorumuzu belki, yani vakit kalırsa sorularımızı demek istiyorum. Sormak isteyen arkadaşlarımıza söz verelim hemen. Buyurun, tanıyalım önce sizi.
Osman Örs, İnşaat Mühendisliği öğrencisiyim. Benim sorum çözüm süreciyle ilgili olacak. Askerler ve e, kolluk kuvvetleri çözüm sürecinin dışında bırakıldı. Sizce bu yaklaşım doğru mu ve Türk Silahlı Kuvvetleri bu duruma neden sessiz kalıyor?
Evet, her iki konuğumuza yönelik bir soru zannediyorum. İsmail Bey, sizinle başlayalım yine.
Emin Bey şey yapsınlar, ben not alıyorum.
Evet, e, o da işin e, farklı bir e, versiyonu tabii. Sorunun son derece e, doğru. Neden? Şimdi çekilecekler diyoruz ya, işte Karadeniz Karadeniz bölgesinden sadece bir bölümüne denk şey yapıyorum.
Çok kısa rica ediyoruz Emin Bey. Bu arada İsmail Bey sizden.
Şimdi bu güvenlik güçleri sınırda her yerde var. Bu teröristlerin çekilme güzergahlarında da var. Şimdi silahlı veya silahsız o birliklerin önünden bu teröristler çekilecekler. Nereye? Kuzey Irak'a. E geldikleri nokta da orasıydı zaten. Yani oradan gelip vurup kaçıyorlardı. Veya buradaki olaylardaki esir aldıkları insanları da oraya götürüyorlardı. Sanki geri çekilme deyince e, böyle her şeyi bırakacaklar, sade vatandaş olacaklar falan gibi bir algıya kapılmayalım. Şimdi bu askerlerin önden geçecekler. O askerlerin içinde de gözlerinin önünde şehit olan arkadaşı veya onu öldüren insanlar geçecek önünden. Yani o teröristler Hepsi bir takım olaylara karışmış, bir takım şehit kanları akıtmış insanlar. Ve bu askerin de gözünün önünden geçip gidecekler.
Evet.
Çekilme dediğimiz olay. Şimdi e, elbette e, yani siz olsanız en yakın arkadaşınızı çatışmada kaybetmiş bir insan olarak, oğlunuzu, çocuğunuzu kaybetmiş bir insan olarak ve o da güvenlik gücü niye vardır arkadaşlar? Ceza, suç işleyene cezasını vermek için adliyeler vardır. O da onu yakalar.
Peki İsmail Bey, burada duyguları gizlemek mi lazım?
Eğer yakalamaz.
Yani Emin Bey'in sözünü kesiyorum, gerçi süremiz de azaldı ama
Evet.
Ya ben e,
yani burada duyguları bir kenara bırakmak ve bütün milletin ve ülkenin menfaatleriyle mi düşünmek lazım? Yani duygusallığa yer yok mu burada?
ben e, arkadaşın sorusuna şöyle cevap vereyim. E, tam tersine Türk Silahlı Kuvvetler tam e, çözüm sürecinin merkez noktasında şu anda. E, e, Beşir Atalay e, Başbakan Yardımcısı çözüm sürecinin başaktörleriyle birebir e, Türk Silahlı Kuvvetler e, koordine halindediler.
Evet.
Ve hatta e, Türk Silahlar e, Türk Silahlı Kuvvetlerin hassasiyeti nedeniyle Başbakan e, silahsız silahları bırakıp eyle ülkeyi terk ediniz diye vurgu yapıyor. E, ben zannediyorum ki yakın zamanda da Türk Silahlı Kuvvetleri e, düşüncelerini e, beyan edip ve açıklayacaklar.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Evet. Değerli seyircilerimiz, Korkusuz Soruların sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki programlarda yine korkusuz sorulara korkusuz yanıtlar aramaya çalışacağız. Hoşça kalın, esen kalın.